Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. K P S S lisans, ön lisans ve orta öğretime yönelik denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu deneme çözümlerimizi lütfen baştan sona kadar izleyelim. Çünkü tarihte soru görmek çok çok önemlidir. Konu çalışmak dediğim gibi bir yere kadar, soru tarzlarını görmezsek o çalıştığımız konularda ne yapar? Boşa gitmiş olur. Önemli olan soru tarzlarını görmektir. E, sınava kadar da değerli arkadaşlarım elimden geldiği kadarıyla sizlere bol bol e, deneme e, değerli arkadaşlarım videoları yükleyeceğim. Bol bol deneme çözmüş olacağız sınava kadar diyelim. Hiç vakit kaybetmeden de hemen ilk sorumuza başlayalım. Ne diyor sorumuzda? Musevilik dinini kabul eden ve Müslüman Araplarla mücadele ederek Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasını geciktiren Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, Musevilik dinini kabul eden tek bir Türk devleti vardır ve bundan başka da bir Türk devleti veya topluluğu Musevilik kabul etmemiştir. Musevilik dinini kabul eden Türk devletimiz ise değerli arkadaşlarım Hazar Devleti'dir. Hazar Devleti Müslüman Araplarla, yani kimlerle? Emevi Devleti ile değerli arkadaşlarım. Emevi Devleti ile ne yapacak? Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasını değerli arkadaşlarım geciktirmek için ne yapacak? Araplarla e, Hazarlar savaş yapacaklar değerli arkadaşlarım. O yüzden burada cevabımız ne olmuş olacak? Hazar Devleti olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Afganistan merkez olmak üzere kurulan, yaptıkları seferlerle Kuzey Hindistan bölgesine hakim olan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, burada kurulduğu yer önemlidir. Bu bir ipucudur değerli arkadaşlarım. Ve soru içerisinde de değerli arkadaşlarım Kuzey Hindistan bölgesine hakim olan devleti bize e, soru olarak yöneltmiştir. Şimdi değerli arkadaşlarım, Afganistan'da kurulan ve Hindistan'a seferler e, gerçekleştirerek burada hakimiyet kuran Türk devletimiz Gaznelilerdir. E, Gazneliler değerli, değerli arkadaşlar Sultan Mahmut döneminde ne yapacak? En parlak dönemini yaşayacaklardır. E, Sultan e, Mahmut değerli arkadaşlarım, Gazneli Mahmut yani ne yapacak Hindistan'a değerli arkadaşlarım on yedi sefer düzenleyecek. Hindistan'a on yedi sefer düzenleyen hükümdarı sorarsa Gazneli Mahmut diyeceğiz bu arada değerli arkadaşlarım. Ve Abbasi halifesini ne yapacak? Dış baskılara karşı korumuş olacak. Kimmiş bu devletimiz? Gazneliler değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım.
Türkiye Selçukluları ile Bizans arasında yapılan ve sonucunda Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun kesinleşmesini sağlayan savaş aşağıdakilerden hangisidir sorusu yöneltilmiş. Şimdi değerli arkadaşlarım, buradaki anahtar kelimemiz ne olacak? Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun kesinleşmesi. Bakın, Anadolu'nun kapılarının açıldığı savaşı sorarsa ne diyeceğiz? Malazgirt diyeceğiz. Ama bize Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun kesinleşmesini sorduğu için değerli arkadaşlarım bin yüz yetmiş altıdaki ne savaşı? Miryokefalon Savaşı değerli arkadaşlarım. Burada ne olacak? Ee, sorumuzun cevabı olmuş olacak. E, bu savaşla birlikte değerli arkadaşlarım, bu savaş, savaşın sonucuna baktığımız zaman da e, Bizans ne yapacak artık savunmaya? Türkler ise ne yapacak? Taarruz e, durumuna geçmiş olacak değerli arkadaşlar. E, Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma umudu da ne yapacak? Sona ermiş olacak. Ve soru içinde de verilen de bir diğer sonuçta Anadolu'nun Türk yurdu olduğu da artık ne yapacak? Kesinleşmiş olacak. Burada cevabımız Miryokefalon Savaşı olacak. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir kronolojik e, sorusu değerli arkadaşlar. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde meydana gelen gelişmelerin kronolojik sıralamasını bize soruyor. Bakalım. Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesi, İspanya'daki Müslümanlara yardım gönderilmesi, Hint deniz seferlerin başlaması. Şimdi değerli arkadaşlarım, birinci öncüldeki bilgimiz Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesi hangi padişah dönemindeydi? Fatih döneminde. Hemen yazalım buraya. Fatih dönemindedir. İspanya'daki Müslümanlara yardım gönderilmesi değerli arkadaşlarım kimin dönemindedir? İkinci Beyazıt dönemindedir. İkinci Beyazıt. Yazıyoruz buraya. İkinci Bayezid. Hint deniz seferlerinin başlatılması ise değerli arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman dönemindedir. Kanuni Sultan Süleyman dönemindedir. Şimdi biz bu soruyu çözebilmemiz için yükselme dönemindeki padişahların sırasıyla hangi padişah ne zaman e, tahta geçmiştir bunu bilmemiz lazım. Bunu şuraya hemen yazalım şu boşluğa değerli arkadaşlarım. Şöyle boşluğa yazalım. Değerli arkadaşlarım, ilk olarak yükselme döneminin değerli arkadaşlarım Fatih ile başlıyoruz. Fatih. Fatih bir. İkinci olarak değerli arkadaşlarım İkinci Beyazıt. İkinci Beyazıt kısaltılmışını yazıyorum. Üçüncü olarak değerli arkadaşlarım kimdir? Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim. Dördüncü olarak değerli arkadaşlarım kimdir? Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman. Beşinci olarak kimdir? İkinci Selim. İkinci Selim. Ve son olarak da alta yazıyorum. Değerli arkadaşlarım son olarak da üçüncü Murat değerli arkadaşlarım. Sırasıyla yükselme döneminin padişahları. Kimmiş? Fatih, İkinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, İkinci Selim ve üçüncü Murat. Burada bize kronolojik sıralamayı vermiş. Fatih, İkinci Beyazıt, Kanuni. Yani doğru sıralanmış. Burada cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza gelelim.
Osmanlı Devleti'nin idari örgütlenmesinde unsurlarından hangileri örnek alınmıştır sorusu yöneltilmiş. Bakalım Türk İslam kültürü, Türkiye Selçukluları, Abbasiler. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nin e, merkez ve taşra örgütlenmesinde örnek aldığı devletler değerli arkadaşlarım Büyük ve Türkiye Selçuklu Devleti'dir. E, bu durum e, Türk İslam kültürünün de benimsendiğini gösterir. E, baktığımız zaman ayrıca Osmanlı ne yapacak? Abbasi geleneklerinde e, aktif rol oynayacak. E, kısacası değerli arkadaşlarım bu üç durumda e, Osmanlı'nın e, idari örgütlenmesinde örnek alındığı bu üç durumda doğru seçeneğimiz olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde toplanan vergiler ve bunların açıklamalarıyla ilgili olarak yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım değerli arkadaşlar. Avarız olağanüstü durumlarda halktan alınan vergidir. Evet, bu doğrudur. Resmi çift gayrimüslimlerin ürün üzerinden ödedikleri vergidir. Değerli arkadaşlarım, resmi çift Müslümanların ödediği bir vergidir. O yüzden bu yanlış. Cizye yabancı tüccarların Osmanlı gümrüklerinde ödedikleri vergidir sorusu değerli arkadaşlarım yanlıştır. Cizye nedir? Cizye sağlıklı gayrimüslim erkeklerin askerlik yapmama. Buraya yazıyorum. Askerlik yapmama. E, yapmama karşılığında ödedikleri vergidir. Bu da yanlış. Ağnama bakalım. Hayvancılıkta geçinmeleri, hayvancılıkta geçimlerini sağlayanların ödedikleri vergidir. Evet, bu doğrudur. Bize doğru olanı soruyor. bir ve dört olacak. Bakıyoruz nerede? C şıkkında değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Biraz yaklaştıralım. Osmanlı Devleti'nde uygulanan vakıf sistemi sayesinde aşağıdaki eserlerden hangisi yaptırılmamıştır sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, vakıf sistemi e, halkın dini ve toplumsal ihtiyaçların karşılanmasına yönelik bir sistemdir. E, bu sistem sayesinde değerli arkadaşlar köprü, külliye, darüşşifa ve medrese gibi eserler yaptırılmıştır. Ancak vakıf sisteminde saray, kışla gibi unsurlar değerli arkadaşlarım inşa edilmemiştir. O yüzden cevabımız burada saray olmuş olacak. sekizinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin on yedinci yüzyılda yaptığı ıslahatların sonuçsuz kalmasında gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Yenileşme hareketlerinin devlet politikası haline getirilememesi. Evet arkadaşlar, devlet politikası haline getirilmiyor. Devlet politikası haline on sekizinci yüzyıldan itibaren getirilmeye başlanacak. O yüzden bize on yediyi soruyor burada. E, bu yanlış. Ya getirilememesi yani doğru değerli arkadaşlarım bu arada. Etkili olmuştur bu.
Ee, ulema sınıfının ve Yeniçerilerin ıslahatlara karşı gelmesi. Evet değerli arkadaşlarım, bu dönemde ulema sınıfı ve Yeniçeriler e, ıslahatlara karşı geliyorlar. E, hatta değerli arkadaşlarım, e, padişahın ölümüne e, sebebiyet verecek derecede e, karşı geliyorlar. İkinci Osman'ın ölümü e, hepimizin e, zihninde canlanmıştır. Üçüncüye bakalım. Devletin içinde bulunduğu şartlarla ilgili risaleler yazılması. Değerli arkadaşlarım, bu risaleler devlet, devletin içinde bulunduğu şartlar ve sorunlarla ilgili bu risalelerin yazılması bir ıslahat girişimidir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bu durum ıslahat, ıslahatların sonuçsuz kalmasını açıklamamaktadır. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımıza ne olacak? bir ve iki olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde Mecelle adı verilen Medeni Kanununun hazırlanmasında etkili olan devlet adamını bize soruyor. Mecelle değerli arkadaşlarım kaçıncı yüzyılda? on dokuzuncu yüzyılda. E, yüzyılın sonlarına doğru yapılan e, Osmanlı'nın Medeni Kanunu'dur. E, bu kanun değerli arkadaşlarım bir yönüyle e, batılı, bir yönüyle de şer'i hükümleri esas alan geleneksel bir kanundur. E, kanunun hazırlanmasında da etkili olan devlet adamımız kimdir? Ahmet Cevdet Paşa'dır. Bize soruda verilen e, bu isim doğru şıkkımız olmuş olacak. onuncu sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti belgelerinden biraz daha yaklaştıralım şöyle. Belgelerinden hangilerini yayımlayarak Avrupa devletlerinin iç işlerine karışmasına engel olmak istemiştir diyor. Bakalım Islahat Fermanı, Kanun Esası, Tanzimat Fermanı. Değerli arkadaşlarım, e, Avrupalı devletler e, kapitülasyonlar, azınlık hakları e, ve boğazlar gibi e, konularda ne yapacak? Osmanlı'nın iç işlerine karışmış olacak. Osmanlı Devleti bu dönemde Islahat Fermanı, Kanun Esası, Tanzimat Fermanı. Değerli arkadaşlarım, bunları yayımlayarak, ilan ederek bu e, müdahale, müdahaleleri ne yapacak? Engellemeye çalışacak. E, bu belgelerde, bu belgelerle ne olacak? Azınlık hakları e, ne yapacak? Genişletilmiş olacak. Osmanlıcılık düşüncesi hayata geçirilmiş olacak değerli arkadaşlarım. Ve devletin dağılması da böylece engellenmek isteyecektir. E, ancak bunda başarısız olacağız. E, burada değerli arkadaşlarım bu üç şıkkımızda ne olacak? Doğru olmuş olacak. Cevabımız E şıkkı.
Bir diğer sorumuza bakalım. İkinci Mahmut'un Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırlamamıştır? Bakalım. Merkezi otoritenin güç kazanmasına, evet değerli arkadaşlarım, Yeniçeri Ocağı yapılan ıslahatlarda bir engeldi ve Yeniçeri Ocağı kaldırılarak ne olacak? Merkezi otorite güç kazanmış olacak. Bu doğru. İstanbul'daki asayiş sorunlarının azalmasında düzen bozdukları için değerli arkadaşlarım asayiş sorunu vardı. O yüzden Yeniçeri Ocağı kaldırılınca ne olacak? Bu sorunlar da azalmış olacak. Dediğimiz gibi ıslahat hareketlerinin hız kazanmasına sebebiyet verecek. Bu Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması. Tımar sisteminin yaygınlaştırılmasına değerli arkadaşlarım buna bir ortam hazırlamayacak. Modern orduların kurulmasına değerli arkadaşlarım sebebiyet verilecek. Yani modern ordular Fransa'dan getirilen değerli arkadaşlarım askeri uzmanlarla birlikte modern ordular kurulmuş olacak Osmanlı Devleti'nde. Ancak tımar sisteminin yaygınlaştırılmasının bu orduyla bir ilgisi yoktur. Kaldı ki ikinci. Mahmut bu sisteme de ne yapacak? Son verecek değerli arkadaşlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı yukarıdaki cephelerin ortak özelliğini bize soruyor. Değerli arkadaşlar, Kafkas ve Kanal cephesi. Bunun ortak özelliği nedir? Taarruz cepheleri olmalıdır. Taarruz. Baktığımız zaman on ikinci sorumuzda D şıkkında da yer alıyor değerli arkadaşlarım. Osmanlı'nın taarruz ettiği cepheler ne, nerelermiş? Kafkas ve Kanal cephesi. on üçüncü sorumuza bakalım hemen. Sivas Kongresi'nin toplanması ve tüm ulus adına kararlar alması. Gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır diyor. Bakalım. Batı cephesine Ali Fuat Paşa'nın atanması, Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin, gaz, gazetesinin bastırılması, Damat Ferit Paşa hükümetinin istifa etmesi. Değerli arkadaşlarım, hatırlayacağınız üzere Sivas Kongresi kimin başkanlığında toplanacak? Mustafa Kemal Paşa'nın başkanlığında toplanacak ve ulusun tamamını ilgilendiren de ne olacak? Kararlar alınacak. Bu yönüyle kongre ulusal amaçlarla toplanan ve ulusal kararlar alan bir kongredir. Böylece Mustafa Kemal de ulusal bir ne olacak? Lider haline gelmiş olacak. Kongre sonucunda değerli arkadaşlarım Batı cephe, cephesine kim atanacak? Ali Fuat Paşa atanacak. Bu doğrudur. E, ve değerli arkadaşlarım temsil heyetinin yetkileri artırılmış olacak. E, ve İstanbul hükümetinin başındaki Damat Ferit Paşa da değerli arkadaşlarım e, ne yapacak? İstifa etmiş olacak. Burada Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nin bastırılması değerli arkadaşlarım e, yoktur. Hangi gazete bastırılıyor? İrade-i Milliye. İrade-i Milliye gazetesi bastırılmış olacak. Hakimiyeti Milliye değil değerli arkadaşlarım. Bu iki ayrımı da lütfen yapalım. Burada cevabımız da ne olmuş olacak? bir ve üç olmuş olacak.
Bir diğer sorumuza bakalım. Türk İnkılabı'nın ihtilal safhasının başlaması, başlamasını sağlayan Amasya Genelgesi'ni aşağıdakilerden hangisi imzalamamıştır diyor. Bakalım değerli arkadaşlarım, Mustafa Kemal, Rauf Bey, Refet Bey, Ali Fuat Paşa'yı vermiş. Değerli arkadaşlarım, bu genelgede Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Paşaların imzası vardır. Ancak Adnan Adıvar'ın yoktur değerli arkadaşlarım. Buna ek olarak değerli arkadaşlarım nasıl bir bilgi verebiliriz sizlere? İki kişinin e, bu genelgeye destek verdiğini biliyoruz. Kimdir bu isimler? Buraya yazalım. Kazım Karabekir ve Cemal Paşa. Bu iki isim değerli arkadaşlarım Amasya Genelgesi'ne de destek vereceklerdir. Burada bize imzalamayan da soruyor. Adnan Adıvar cevabımız olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Misak-ı Milli kararlarında yer alan ekonomik, hukuki ve iktisadi gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılmalıdır maddesi Türk halkının aşağıdakilerden hangisine tepki duyduğunu göstermektedir demiş. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı Devleti'nde Devleti'nin başka devletlere e, siyasi, ekonomik, e, mali alanda verdiği ayrıcalıklara biz ne diyoruz? Kapitülasyonlar diyoruz. E, Misak-ı Milli'nin bu maddesi de açıkça kapitülasyonların getirdiği olumsuzluklara işaret ediyor değerli arkadaşlarım. E, o yüzden burada kapitülasyonlara karşı çıkılıyor. Cevabımız da E şıkkı olacak. Soru on altıya bakalım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde bin dokuz yüz yirmi yirmi üç yıllar arasını kapsar değerli arkadaşlar. Bu tarih aralığını bilelim. Gelişmelerden hangisi meydana gelmemiştir? Değerli arkadaşlarım, Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, saltanatın kaldırılması, İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi, Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması, İstiklal Mahkemelerinin kurulması. Değerli arkadaşlarım, burada baktığımız zaman bin dokuz yüz yirmi yirmi üç yıllar arasında dedik. A, B, C ve E şıkları bin dokuz yüz yirmi yirmi üç yılları arasında, ancak Teşvik-i Sanayi Kanunu bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, yani ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde çıkarılacak değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız değişik olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi heyetinin de katıldığı Londra Konferansı gelişmelerinden hangilerine ortam hazırlamıştır diyor. Bakalım. Anlaşma devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımasına. Evet değerli arkadaşlarım, bu var. Bekir Sami Bey'in Dışişleri Bakanlığı görevinden alınması. Evet değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal tarafından Dışişleri Bakanlığı görevinden alınıyor Bekir Sami Bey. Türklerin asgari başarı şartlarının ortaya çıkması. Evet değerli arkadaşlarım. Bu da yer almaktadır. Londra Konferansı'nın toplanmasında Ee, anlaşma devletlerinin yani itilaf devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne değerli arkadaşlarım hangi anlaşmayı kabul ettirmek? Sevr'i e, kabul ettirmek istemesi etkili oluyor. E, konferansa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kim e, temsil ediyor? Bekir Sami Bey temsil ediyor değerli arkadaşlarım. E, Bekir Sami Bey misak-ı milli ilkelerini savunmuştur. Böylece Türklerin asgari başarı şartları da ortaya çıkmıştır. E, bu konferansla birlikte anlaşma devletleri Türkiye'yi resmen tanıyor dedik. Bekir Sami Bey'in anlaşma devletleriyle yaptığı esir değişimine yönelik anlaşmalar değerli arkadaşlarım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kabul edilmeyecek. O yüzden görevden alınacak. Görevden alınmasının sebebi esir değişimiyle ilgili maddelerdir. O yüzden değerli arkadaşlarım bu bilgi de önemlidir. Cevabımız da ne olacak? bir, iki ve üç olmuş olacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmamaktadır diyor. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz yirmi dört yılında değerli arkadaşlarım Kazım Karabekir'in başkanlığında kurulacak değerli dostlar. Burada Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele değerli arkadaşlarım kurucuları arasında yer alacaktır. D şıkkına baktığımız zaman Celal Bayar değerli arkadaşlarım Demokrat Parti'nin kurucusu arasında yer almaktadır. Ve Atatürk döneminde son başbakanıdır Celal Bayar. O yüzden burada cevabımız ne olacak? D şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde bin dokuz yüz yirmi üç yirmi yedi yılları arasını kapsar. İstiklal Mahkemelerinin yeniden kurulması, Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması faaliyetlerinin doğrudan ilgili olduğu gelişme hangisidir demiş bize. Değerli arkadaşlar, Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması ve İstiklal Mahkemelerinin kurulması Şeyh Said ayaklanmasının bastırılması için alınan önlemler arasındadır. Ee, İsmet Paşa'nın değerli arkadaşlarım Başbakanlığında atılan e, bu adımlar sayesinde de ayaklanma daha fazla büyümeden ne olacak? Bastırılmış olacak. Cevabımız burada B şıkkı Şeyh Said ayaklanmasının çıkması olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk döneminde çıkarılan aşağıdaki kanunlardan hangisiyle ordu mensuplarına siyaset yapma yasağı getirilmiştir? Değerli arkadaşlarım, Mustafa Kemal Osmanlı döneminde e, bir tecrübe ediniyor. E, bu tecrübelerinden e, yola çıkarak da ordunun siyasete karışılmasının nedenli vahim sonuçlara yol açtığını gözlemliyor. E, bu nedenle de üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında çıkarılan Değerli arkadaşlarım, bir kanun vardır ki bu kanunumuz Erkan-ı Harbiye'nin kaldırılması ile ilgilidir. Değerli arkadaşlar, Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması ile de yerine ne kurulacak? Genelkurmay Başkanlığı kurulacak. E, bu kanunla e, ordu mensuplarının siyaset yapmalarına da yasak getirilmiş olacak. Cevabımız burada A şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Türkiye'de çok partili demokratik düzene ara verilmesinde gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Ahmet Anzavur ayıklaması, Menemen olayı, Şeyh Said ayıklaması. Değerli arkadaşlarım, Atatürk döneminde çok partili demokratik hayat için ilk defa girişimde bulunuyor. Ancak girişimler neticesinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve kim kapatılacak? Değerli arkadaşlarım, Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatılacak. Ayrıca laik cumhuriyete karşı çıkarak siyasi partileri kendi çıkarları için kullanmaya çalışan çevreler de ortaya çıkmış olacak. Şeyh Said değerli arkadaşlarım ayaklanması ve Menemen olayının çıkması çok partili demokratik hayata geçişi zora sokmuş olacak. Bu nedenle Menemen olayından sonra süresiz olarak çok partili hayat denemeleri de ne olmuş olacak? Ertelenmiş olacak. Burada Ahmet Anzavur ayaklanması değerli arkadaşlarım. Ee, hangi dönemdedir değerli arkadaşlarım? Kurtuluş Savaşı yıllarında gerçekleşen bir ayaklanmadır. O yüzden bunu alamayacağız. Burada etkili olanı soruyor. iki ve üç olmuş olacak. yirmi ikinci sorumuza bakalım. Atatürk döneminde meydana gelen inkılaplarından hangileri milli egemenlik ilkesine doğrudan katkı sağlamıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, milli egemenlik nedir? Milli egemenlik halkın ülke yönetiminde söz hakkına sahip olmasıdır. E, siyasi partilerin kurulması, demokratik e, anayasaların ilan edilmesi, halka siyasi haklar tanınması bu ilkeyi ne yapacak? Güçlendirmiş olacak. E, dolayısıyla e, Halk Fırkası'nın kurulması da aynı çerçevede değerlendirilmektedir değerli arkadaşlarım. O yüzden bunu alacağız. Ancak aşağı vergisinin kaldırılması, millet, millet mekteplerinin kurulması değerli arkadaşlarım e, milli egemenlik ilkesiyle ilgili değildir. O yüzden bunları alamayacağız. Cevabımıza yalnız A olmuş, yani yalnız bir olmuş olacak. Cevabımız A şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Yeni Türk Devleti'nde laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Soru sorulmuş. Bakalım şeriye ve efkaf vekaletinin kapatılması, medeni kanunun kabul edilmesi, Türk Dil Kurumu'nun açılması, medreselerin kapatılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması şıkları verilmiş. Değerli arkadaşlarım, laiklik neydi? E, laiklik, devlet ve din işlerinin ayrı ayrı yürütülmesi ve insanların istediği dine inanma ve ibadet etme e, özgürlüklerini kazanmasına yöneliktir. Akıl ve bilimi ön planda tutar.
Değerli arkadaşlarım, burada Şer'i Evkaf vekaletinin kapatılması, Medeni Kanunun kabul edilmesi, medreselerin kapatılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması laiklik ilkesiyle doğru, laiklik ilkesine, laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan inkılaplar arasında yer almaktadır. Ancak Türk Dil Kurumu'nun açılması değerli arkadaşlarım hangi ilkeyle ilgilidir? Milliyetçilik, milliyetçilikle ilgilidir değerli arkadaşlarım. O yüzden burada gösterilemeyeni soruyor bize. C şıkkı doğru seçeneğimiz olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk döneminde karşılaşılan e, Boğazlar, Musul, yabancı okullar gibi dış politik sorunlarından hangileri Türkiye'nin aleyhine sonuçlanmıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, e, Boğazlar sorunu hatırlayacağınız üzere bin dokuz yüz otuz altı e, senesinde imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Türkiye'nin istekleri doğrultusunda çözümlenmiştir. Değerli arkadaşlar, e, Misak-ı Milli sınırları içerisinde yer alan Musul değerli arkadaşlarım, Ankara Antlaşması'nın imzalanmasıyla kime verilecek? Irak'a verilecek. Irak'a verilecek. E, bu durum Misak-ı Milli'den ödün verildiğini gösteriyor. O yüzden değerli arkadaşlarım aleyhimizedir bu. Yabancı okullar sorunu değerli arkadaşlarım, biz kimle yaşıyoruz? Yabancı okullar sorunu Fransa ile yaşıyoruz. E, Türkiye yabancı okullar konusunu bir iç mesele sayıyor ve başka devletleri de iç işlerine karıştırmıyor değerli arkadaşlarım. O yüzden değerli arkadaşlarım bu lehimize sonuçlanıyor. Bize aleyhine sonuçlananı soruyor. Yalnız iki olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu daimi üyelerden birisi değildir diyor. Bakalım. Teşkilat kanunlarına göre beş ülke Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nde alınan kararları veto etme hakkına sahiptir. E, baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, e, bu veto eden beş daimi ülke kimdir? Çin, Amerika, Rusya, Fransa ve İngiltere'dir. Burada Almanya'yı alamıyoruz. E, Çin, Rusya, Fransa, Amerika ve buna ilk olarak da İngiltere. Bu beş ülkede değerli arkadaşlar alınan kararları veto etmeye, veto eden devletler arasındadır diyelim kısacası. Lafı fazla uzatmayalım. Burada cevabımız Almanya olmuş olacak. yirmi altıya bakalım. Türkiye aşağıdaki kuruluşlardan hangisine üye olmamıştır diyor. Baktığımız zaman Bağdat Paktı'na üye olduk değerli arkadaşlarım. Avrupa Konseyi'ne üye olduk. NATO'ya üye olduk. Balkan Paktı'na üye olduk. Ancak Avrupa Ekonomik Topluluğu'na üye olmadık. E, bu örgüte aday statüsündeyiz değerli arkadaşlar. O yüzden buraya üye olmadık. E, diğer dört şıkkımıza Balkan Paktı'na, NATO'ya, Avrupa Konseyi'ne ve Bağdat Paktı'na Türkiye üye olmuştur.
Son sorumuza bakalım artık. Mısır aşağıdaki devletlerden hangisinin boyunduruğundan kurtularak bağımsız bir devlet olmuştur sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, Mısır bin sekiz yüz seksen bir tarihinde İngiltere tarafından işgal ediliyor. Hatırlayacağınız üzere e, Mısır'da İngiltere egemenliği başlıyor. bin dokuz yüz yirmi iki senesine gelindiği zaman e, Mısır, değerli arkadaşlarım, e, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte, yani bin dokuz yüz yirmi iki ne yapacak? Bağımsızlığına kavuşmuş olacak. E, ancak Mısır'ın bağımsızlığını elde etmiş olsa da bu ülkede İngiltere hegemonyası bir sürede bir süre daha devam edecektir. E, hangi devletten ayrılıyor? Dediğimiz gibi İngiltere'den ayrılarak bağımsız bir devlet olmuş olacak Mısır. E, bu sorumuza birlikte e, denememizin de sonuna geldik. E, umarım değerli arkadaşlarım, e, ilk başta siz cevaplayın denemeleri. Kaçta kaç yaptığınızda da bu şekilde öğrenmiş olursunuz. İnşallah da full'e yakın yaparsınız değerli arkadaşlarım. E, ve full yaparsınız hatta. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimize görüşmek ümidiyle hepinize kolay gelsin.